Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda organik topoloji üzerine bir takım şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle böyle bir modelin topolojisi nasıl örülür? Biraz ondan bahsedelim. Bu modelin topolojisini örerken RetopoFlow, Blender'ın RetopoFlow add-on'u ve kendi add-on'larından BSurface F2 araçlarını kullanacağım. Öncelikle RetopoFlow'u bilmeyen kişiler için nasıl kurulacağına dair şöyle bir kısa gösterim yapayım. Google'dan RetopoFlow diye arattığınız zaman, burası önemli, GitHub versiyonuna giriyorsunuz. GitHub versiyonuna girdikten sonra da yan tarafta bulunan 3.3 versiyonunu <clears throat> aşağı taraftaki zip dosyasını indirerek şuradan bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Daha sonra da bu indirdiğiniz add-on'u zip dosyasını açmadan Edit Preference Add-ons kısımlarından install diyerek buradaki RetopoFlow eklentisini kuruyorsunuz. Daha sonra bu sizin karşınıza şu şekilde geliyor. Aktif ettiğiniz zaman kullanabilir hale geliyorsunuz. <clears throat> Bununla beraber yine unutmadan BSurface modifier içinde şöyle BSurface yazarsanız bu şekilde <clears throat> bu add-on'u da aktif edebilirsiniz. Bir de F2 add-on'unu aktif ediyorum. Ben topolojiyi örerken, Blender'da topoloji örerken bu üç aracı kullanıyorum. Video içeriği öncelikle <clears throat> topoloji işlemlerinde önemli olan kısımları anlatmayla devam edecek. Geriye kalan bağlama kısımlarını, <clears throat> bu kısımlar uzun süreceği için buraları timelapse halinde kullanacağım, göstereceğim. Böyle başlayacak olursak sahnedeki outliner'ıma bir adet low topo isminde collection oluşturuyorum ve bu collection seçiliyken, burası önemli. N harfine basıp şuradan screencast aktif edelim. N harfine basıp edit kısmındaki BSurface ile başlayalım. Neden BSurface ile başlıyoruz? Öncelikle bunun ilk nedenlerinden bir tanesi, topoloji örerken sizin UI'nızı, daha doğrusu UI demeyelim de bazı bir takım araçlarınızı aktif etmeniz gerekiyor. Ayarlamanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mıknatıs olabilir. Yine buradaki transform pivot point olabilir. Ya da kalem aracının ayarları olabilir. Bu araçları aynı zamanda modifier'lar da dahil buna. Bu araçları otomatik olarak BSurface kendisi ayarlıyor. Model seçiliyken buradan ekle butonuna basarak sahneye bir adet BSurface mesh'i oluşturuyor ve kalemi size aktif ediyor. Bu kalem sayesinde bir başlangıç yapabilirsiniz. Mesela ben topoloji örerken genelde göz çevreleriyle başlıyorum ve bir sarmal olması gereken yerleri <clears throat> kendi içerisinde oluşturarak devam ediyorum. Şuradan göz çevresine bir adet çizgi hat oluşturarak başlayalım. Burada önemli olan cross çizgileri, maviler birbirini kesiyor olması lazım. Bu çizimleri yaptıktan sonra add surface diyerek bu şekilde buraya bir sahne, şey bir model, bir face dizilimi oluşturmuş olduk. BSurface'in buradaki in front özelliği sayesinde poligonu doğrudan görebilirsiniz. Vertexlerimin sayısı, boyutu biraz küçük. Şuradan vertexlerimi biraz büyütmek istiyorum.
Interface kısmından, pardon tema kısmından 3D viewport sekmesi altındaki en aşağıda yer alan vertex size'ı şuradan 5'e 4'e 5'e çıkartalım. Çıkartarak vertexlerimizi biraz büyütmüş olalım. Hatta biraz küçültebiliriz. 4 iyi gibi sanki. Burayı yine tema kısmından viewport kısmı 5 değil de 4 olarak değiştiriyorum. Bununla beraber fotografik kameradan çıkmamak için de otomatik olarak buradaki navigation kısmındaki perspektif seçeneğini kapatıyorum. Şu menüyü de kapatalım. Buradan devam edelim. Dediğim gibi bizim için önemli olan kısımlar sarmalları oluşturmak. Bir de bu tarz modelleri örerken parçalar halinde öreceğimiz için yani ben onu tercih ediyorum bu video için. Normalde tek seferde de örülebilir. Yani ama bu tek seferde örme işlemleri genelde oyun modelleri için tercih edilen bir şey. Bu oyun modeli değil de daha çok topolojinin <clears throat> nasıl olması gerektiği üzerine bir video olduğu için ben bu kısımlarda parça parça örmeyi tercih edeceğim. O yüzden edit moda geçerek buradan da box'ı seçelim ve şu iki modeli seçip Ö harfine basarak burayı izole ediyorum. Bu böyle bir modelde önceliğimizin dediğim gibi sarmallar oluyor olması gerekiyor. Yani sarmal dediğim mesela göz çevresinin bu şekilde dönüyor olması lazım. Poligon yapısının ortaya bir tane edge bırakalım. Evet, şu şekilde bir alt kısmımız oldu. Bunun bir tane de aynı açıda ya da aynı vertex sayısında diyelim üst tarafa. O yüzden şöyle şurayı elle devam ettirecek olursak burası bizim orta kısmımız. Göz çevresinin orta kısmı. Bunun karşılığında bir tane poligona ihtiyacım var. O da bu. Yine bunun karşılığına şunu ekliyorum. Yine bunun karşı açısına şu açıyı ekleyerek şu şekilde devam edelim. Şuraya da bir tane poligon bırakalım. Bu da bunun bizim şuradaki iki vertex, şuradaki iki vertex'in karşı açısı. Burada bizi ilgilendiren kısım Ctrl J'ye bastığımızda poligon yapıların bu şekilde dönebiliyor olması. Burası bir kat tamam. Aynı şekilde bir kat daha üste çıkacağım. Buradan şuraya kadar yukarı doğru extrude işlemi yapıyorum ve aynı şekilde aşağıdan da şuraya kadar yapalım. Böyle kapatalım. Poligonu şuradaki üçlü vertex'in köşesindeki vertex seçip B harfine bastığınızda F2 aracı sayesinde burayı kendisi otomatik olarak bir quad yapıya dönüştürüyor.
Bu şekilde bir sarmal işlemi yapmış olduk. Burada kullanacağımız diğer modifier'ları doğrudan BSurface'in diğer modifier'ları ekle butonuna basarak buraya ekleyebilirsiniz. Burada kullanmayacağımız araçlardan bir tanesi Solidify, bir tanesi de şimdilik Subdivision Surface. Subdivision Surface daha sonradan yine gerektiğinde kullanacağım. Şuradan Edit Surface diyerek bu kısmı devam ettirelim. Burası tamam. İki kat buradan buraya iki hat iki sarmal şekilde yapı oluşturdum. Bir de bizim buradan dönüyor olması gereken bir yapımız var. Onun için de şuradan başlayarak devam edelim. Şuradaki üç kısmı vertex'i böyle extrude ederek ortaya doğru birleştiriyorum. Aynı şekilde şuradan da şöyle 3 hat çekelim. Devam edecek olursak. Hattımız geçiyor olacaktır. Şuradan şöyle devam edelim. Evet, şu şekilde bir dağılımım var. Ctrl J'ye bastığımda buradan dönen bir yapım var. Buradan da kendi içerisinde dönen bir takım yapılarım var. Burada benim için önemli olan şey şuradaki iki vertex arasındaki uzunluk. Burası çok uzun. O yüzden burayı biraz kısmak için, kapatmak için daha doğrusu burada şuraya bir adet poligon bırakıyorum. Biraz dengeli. Buraya bıraktığım için bir tane de aşağıya bırakacağım. Blender'ın kendi topoloji araçları aslında çok hafif çalışan, seri çalışan bir yapıya sahip. Bununla beraber bazı eksikleri olduğu için RetopoFlow'u kullanıyorum. RetopoFlow'la da örneklendirecek olursak videoyu hızlandırmadan önce diğer kısımları, mesela boynu çevresi, kulak çevresi, çene yapısı gibi kısımlarda yine dudak çevresi ve yanak çevresi gibi kısımlarda oluşturmamız gerekiyor. Şuradan RetopoFlow bu model aktifken, yani böyle edit moddayken şuradan edit mod ikonuna basarak sahneyi RetopoFlow'a aktarıyorum. Burada biraz bilgisayarınızın seviyesine göre plugin yüklenmesi zaman alabilir. Plugin şöyle yüklenmesini bekleyelim biraz. Şu an plugin yüklendi. Ortasında kırmızı bir çizgim beliriyor. Bakın bu kırmızı çizgi benim simetrimin aktif olduğunu gösteriyor. Şuradan simetriyi kontrol edebilirsiniz. Bizim için burada önemli olan şey bu kırmızı çizgi belirginleşene kadar sahneyi çevirmemeye çalışmanız sizin için iyi olacaktır. Bu program genel olarak biraz hantal çalışıyor. Şöyle baktığımızda modeli tam olarak göremiyoruz. Bunun sebebi bu modelin normaller ters duruyor şu anda. Bunu da düzeltmek için şöyle çıkalım buradan. Bütün şuradan kontrol edebilirsiniz. Şu rengini kırmızıdan maviye çek. Buradan da Face Orientation'ı bastığınızda bakın burası kırmızı, bu yapıyı doğrudan seçip Ctrl N'ye basarak, pardon Shift N'ye basarak normallarını düzeltmiş olduk. Şuradan tekrardan Face Orientation'ı kapatalım ve yeniden Flow menüsüne moduna geçelim. Bu arada bu benim bu sahnedeki modelim Multires'le, ben bu modeli Multires'le yaptım. O yüzden <clears throat> şuradan şöyle çıkacak olursak sahnenin Multires'den dolayı şuradaki seviyesini bir seviye aşağıya düşürecek olursak hem modelimin formunu değiştirmemiş olurum. Yani formunu kaybetmemiş olurum. Hem de poligon sayısını azaltmış olurum. Şöyle bastığımızda tekrardan bu moda daha hızlı geçmiş oluruz. Bakın şu an daha seri çalışıyor gördüğünüz gibi. Sadece detaylarımı iki seviye aşağı düşürmüş oldum. Bunu daha sonradan bake ederken yeniden yukarıya çıkartacağım. Şöyle bakacak olursak kenar çene yapısıyla devam edelim. Bir Retopoflow'un araçları aslında kullanımı çok basit araçlar. Mesela şuradan <clears throat> Polypen'le devam edecek olursak kontrole bastığınız zaman şöyle Alt A'ya basıp seçili olan vertexleri bırakalım. Polypen'le devam edecek olursak kontrole bastığınızda size böyle bir vertex oluşturuyor. Kontrole hala basılı tutarak şöyle buraya bir quad çizdim. Ve buradan şöyle aşağıya doğru devam edelim. Aslında extrude etme gibi düşünebilirsiniz bunu. Çok özel bir araç değil. Yani RetopoFlow mesela bunun için kullanmıyorum ama RetopoFlow'da da malum komple örebilirsiniz. Burası bizim çene hattımızı oluşturan kısım. Burası yukarıya doğru gidecek. Burada yine kulak çevresi içinde bir yapıya ihtiyacımız olacağı için şöyle şurayı kulak çevresinden hizalayacak şekilde yukarı doğru çekelim. C harfine bastığınızda ya da basılı tuttuğunuzda diyelim bu şekilde Tweak aracına geçiyorsunuz. Z harfine bastığınızda Relax aracına geçiyorsunuz. Aslında benim RetopoFlow'u kullanmamın birinci sebeplerinden bir tanesi Relax aracının olması, ikincisi de Contours aracının olması. Şöyle Contours'la alakalı birkaç örnek gösterecek olursam mesela boyun yapısı bizim için önemli. Şuradan Alt A'ya basarak seçili olan edge'i bırakıyorum ve buradan kontrole basıp yan tarafa doğru bir hat çekiyorum. 16 tane edge bıraktı bana. Bir tane de şuraya çekelim. Şöyle alalım, bir tane buraya, bir tane de şöyle şuraya çekelim. 16 edge bizim için ideal. Ya da şöyle yapabilirsiniz. 16 edge'i buradaki mavi ikon, daha doğrusu yazının mavi olması bunun simetrik olduğunu gösteriyor. Yani 8 tane burada var, 8 tane diğer tarafında var. Shift'e basarak mouse'un tekerini çevirdiğinizde buradaki sayıyı düşürebiliyorsunuz. Vertex sayılarını 12'ye kadar düşürdüm. Tekrardan şuradan şuraya bir kat, hatta şöyle şuraya çektiğimiz zaman boyun yapısını oluşturmuş olduk. Yine bizim sarmal olacak olan kısımlardan bir diğeri de Kulak çevresi. Bu model için en komplike yapılardan bir tanesi kulak. Topolojik olarak da kulak bayağı uğraştıracaktır. Şuradaki yapıları, vertexleri biraz kenara doğru çekip şuradan kulağa bir hat oluşturmak istiyorum. Öncelikle ilk yapacağımız şey şuradan kulağı çeviriyor olmak. Böyle bakacak olursak kulağın etrafını şöyle ince bir hatla kapatmamız bizim için iyi olacaktır. Şimdilik ya poligonları böyle formuna dikkat etmeden çekiyorum. Burayı biraz yukarıya alalım. Ve şuradaki kısmı da şöyle şuraya bağlayalım. Ctrl C'ye bastığımda burada şu an tabii gözükmüyor ama böyle bastığınız zaman bu etrafına dönecektir. Yine C harfiyle şuradaki tweak'le poligonların yönlerini düzenlemeniz sizin için başlangıçta iyi olacaktır. Bununla beraber bir diğer sarmal olan kısım boynuzlar. Boynuzlar için de yine buradan polypenle böyle başlayacak olursak ben bir yapı oluşturdum. Şuradan devam edelim. Bu da yine boynuz yapısı olmasından dolayı yuvarlak, daha doğrusu yuvarlak silindir bir yapıda olduğu için ben silindir dairesel hatlar oluşturuyorum. Ve devam edecek olursak şurayı da şöyle kapatalım. Şöyle baktığımızda buradaki yapı da tamam. Mesela buradaki birleştirme olayını şöyle hızlı gösterelim. Şuradaki kısmı şuradan şuraya birleştireceğiz. Peki de şuradan şuraya bir hat direkt birleştirmiş olacağız. Flow'da poligonu vertex'i vertex'in üstüne bıraktığınız zaman otomatik olarak birleştiriyor. Bunu tabii Blender'ın kendi standart araçlarında da var olan bir şey. Buna özgü bir şey değil. Buradan devam edecek olursak da burası böyle devam edecek. Burası da böyle devam edecek. Şimdilik böyle kalsın. Bizi ilgilendiren kısım dönüş yerleri. Yine aynı şekilde <clears throat> dudak çevresini de belirleyelim. Alt A'ya basarak seçili olan vertexleri bıraktım. Şuradan dudak çevresi için bir hatta ihtiyacım var. Bu şekilde çekiyorum. Dudak bu modelin fazla açılmayacağı için, yani yüzünelik yapmayacağımız için dudağın üst tarafını ve alt tarafını tek seferde yapabiliriz. Yani birleştirerek birleşik halde yapabiliriz. Normalde açılacak olsaydı üst tarafı ve alt tarafı birbirinden bağımsız yapmak gerekecekti dudağı açabilmek için. Ama bizim şu an böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Şunu da şöyle bıraktıktan sonra loop cut'a geliyorum. Şuradan şöyle bastığımda bakın şu şekilde bir sarmalım var. Bunu zaten kullanacağım. Burası kalabilir. Böyle biraz poligonun şuradaki yapılarını düzenleyelim. Ve bir kontrol R ile, pardon, loop cut'la bir yapı oluşturalım. Şunu biraz kenara doğru taşıyalım. Biraz şöyle kenara doğru taşıyalım. Yine bununla beraber yukarıdan yanak kısmı gelecek. Bu yanak kısmı için de şuradan bir kat çekelim. Şöyle ince.
Bir hat aşağıya doğru çekiyorum. Şöyle çevirerek bunu bağlayalım. Yani burası bir kat yuvarlak, burası bir kat yuvarlak, burası da bu şekilde yüzün çevresini saran bir yapıya sahip. Fark ettiyseniz hepsini, bütün yapıları birbirleri içerisinde daire formu oluşturacak veya işte birbirini saran, birbirini takip eden yapılar olacak şekilde oluşturmaya dikkat ediyorum. Bu kısım buraya bağlanacak. O yüzden bizim buradan dudağın kenarından gelen kısmın şöyle gideceğini varsayarak şunu, şunu, şuna bağlayacağım. Şu hatta şuradan şöyle doğrudan bağlayalım. Şurayı şuraya ya da şöyle şuraya bağlayarak devam edelim. Buraları biraz düzenleyip şuradaki kısımları da biraz aşağı doğru alalım. Yine şuradan yukarı doğru bir yapımız gelsin. Şuraya bir tane poligon bırakıyorum ve şurayı da şöyle şuraya bağlıyorum. Oradan şurası zaten şuraya denk geliyor. Burayı kapatabiliriz. Biraz şunlar yukarı. Şuradan şuraya çekelim. Bir de şuraya bir hat oluşturalım. Burası böyle dönecek. Burun çevresini oluşturacak. Bununla beraber Retopoflow'da kullandığım bir diğer özellik de onu da şöyle gösterip timelapse'e geçebiliriz. Flux fırçası. Buradaki fırça sayesinde poligonların dağılımını şu şekilde dengeleyebiliyoruz. Poligon topoloji örerken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi poligonların birbirleri arasındaki dengesidir. Büyüklük, küçüklük ve mesafe dengeleri bizim için önemli. Buradaki araç sayesinde bunu bu şekilde doğru, yani daha doğrusu kolay bir yöntemle ayarlayabiliyoruz.
All these white lies got me hypnotized. Get out of my head, get into my bed, I'm broken. It's only a matter of time. Shifting my paradigms. You hold me, you hurt me, I'm sinking and drowning, and I don't deserve it. Your heart is frozen. The water is rising, and I'm just a drop in the ocean. Falling slow motion. You're wishing on me, and I'm just a drop in the ocean. I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you.
In the ocean, I'm a drop in the ocean. You picked me up and pulled me down, hold me up so I don't drown. Got your head up in the clouds, nothing left of us now. Your heart is frozen. The water is rising and I'm just a drop in the ocean. Falling slow motion. You're a tsunami and I'm just a drop in the ocean. I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you. I'm guilty of loving you.
Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone. I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be.
I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. In love with you, in love with you.
Şöyle kulak kısmını başka bir bölümde yapacağım. Çünkü genel olarak dediğim gibi kompleks bir yapısı var ve kulak yapısını örerken RetopoFlow biraz arka tarafı da göstereceği için biraz kafa karıştırıcı geliyor. O yüzden şöyle kısa bir kontrol, son olarak bir kontrol yapıp birkaç bir şey söyleyip videoyu sonlandıralım. Burada Displace Modifier'ını şöyle modifier'larımıza bakacak olursak Displace Modifier'ını RetopoFlow ekliyor ve bu bize modeli dışarıya çıkartmamızı sağlıyor biraz bir nevi. Mesela şöyle baktığımız zaman in front ile modeli tam net olarak görebiliyoruz ama arkadan baktığımızda da ön taraftaki bazı poligonları görebiliyoruz. Yani mesela şuradan baktığım zaman kulağın şurasından arka tarafını görebiliyorum. Bu biraz yanıltıcı oluyor. Aslında bu biraz normal bir şey çünkü bütün modellerin üzerinde gösteriyor bu in front bize. In front olmadan, yani böyle karmaşayı ortadan kaldırarak yani poligonları görmek istersek RetopoFlow'un eklemiş olduğu displace'i şöyle aktif edip bu şekilde kullanabilirsiniz. Burası biraz geride kalmış. O yüzden şöyle şurayı açarak Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Kompleks bir konu, çok fazla pratiğe ihtiyaç duyan bir konu özellikle. Yani dediğim gibi bu videoda siz topoloji örmenin mantığını kavrarsanız video içeriği olarak amacına ulaşmış olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer seride görüşmek üzere. İyi çalışmalar.